Olmuş. Dur bir. Video açayım. Ne oldu lan internet? Bak don, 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 tamam. Samsung bugün göstermişler ne qaracaq? Tabii ki de jandel olaraq insanları trolləyəcəyik. Baxın, bu arada mən bayağı bir, yəni əgər siz də jandel olmaq istəyirsinizsə, tam tamına oyunu dona bilər. Hə. Siz də mənim kimi jandel olmaq istəyirsinizsə, bu arada Jandelin nələr hər şeyini tapamırsınız. Sadəcə bir dənə qafası və paltarları yəni tapılabilir. Əgər siz də Jandel olmaq istəyirsinizsə, bu video 5 like atın və 5 like atanda isə mən bunun kodlarını sizlə paylaşım. Yəni kodları azdır. Belə bir dənə deyim sizə kodu var. İşte mən dəftərə not edirəm. Yəni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. 7 dənə kodu var. Baxın belədir bu avatarda. Oyunun donması əslində yaxşı olacaq çünki çox nəfər var. Şimdi Jandel deyə bağırırlar. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimler açarsanız yeni videolarınızı xəbər alabilirsiniz. Başlayaq hadi. Jandel olduq bugün və adamlar trolləyəcək. Bu nədir? Nədir burada? Skateboard. Bu Türk sunucudur. Tamam, bu Türk sunucudur. Sonra mən girdiyim anda istəsə 1 milyon dəfə yəni 1 milyon dənə sunucuya girim. Hamısı Türk olur yəni. Artıq Roblox anladım mənim Türk olduğumu, amma Türk deyiləm qardaşım. Burada bu oynamaz. Oğlum kim Grow a Garden oynayır? Yəni trolləmək biraz çətin olacaq. Çünki pek inanmırlar. İstər gedim Grow a Garden'ın həqiqəti, həqiqətən də yapımcısı olum. Həqiqətən də Jandel olum, həqiqəti Jandel olum. Yəni inanmayacaqlar ona. Yəni belə bir çakal sunucuya girdim. Burada şey eləməyə çalışacaq. Trolləyəcək. Ne yapıyorsun falan deyirlər. Bir dakika. <laughs> Bir şey diyeceğim. Jandel geldi. Jandel geldi. Ezip geçti sizi. Jandel geldi. Ezip geçti ne ya? Yazamıyorum ben karakter. Geçti. Geziniyor. Ben yok. Ben yok ne? Oğlum ya bunlar inanmayacak. İnanmayacağım, ben başka bir avatar elərim. Stella Brainrot avatar kodlar da var məndə. Baxın bu videoya əgər ki 3 like gəlsə, Stella Brainrot'da, yəni Stella Brainrot'un yapımcısı, yəni Semi'nin kodları verəcəm. O kodlar da məndə var. Əgər ki bu videoya 5 like gəlsə isə Yəni gəlsə Jandelin, yəni Grow a Garden yapımçısının kodlarını verəcəm. Bu arada mən nələr Jandelin destekçisinin kodu da var. Yəni o Green Bear deyən adı. Yəni yaşıl ayı Türkçəsində. Evet Azərbaycanında. Bilməm yəni ki adı Green Bear'dı. Çox karakter yəni onun kodu da var məndə. Onun nələr əgər onun yəni o Green Bear deyən ki Jandelin destekçisinin kodlarını istəyirsinizsə bu videoya da bir like atın. Danışdıq üstəyə. Neyse, şimdi ən çox adam başlanğıcda var amma başlanğıcda az adam var elə ki. Heç kim ev qurmamış lan. Tam 17, no 17. Oğlum bu bilməz məncə. Bu bakondur. Yəni bilməz. Evet, Grow Garden oynayan var mı? Bir dənə soruşun. Gəlsin no 15. Hemen trollemiş olacaq. Grow Garden oynayanlar no 15'e. No 15'e parti olmasın diyorlar. Ağa ben gelmiyorum. Normalde ben parti açında gelmezler. O birileri açır niye gelirler özüm bilmiyorum. Hem de o birilerinden de yaxşı edirəm. Gelirler deyirlər ki oğlum bir tane fakir var senden daha güzel yapıyor. Neyse. Aga premium alsam ham gələcək. O da Roblox. Bismillah bu oynayır. Çünkü geldi. He, SA diyeceğim. SA. Baba bir bu geldik. Az. Şimdi ben Jandel. İnşallah inanır. Ne inanmaz kalk irek mi? Gel girek mi? O ne la? Biliyorum yapınız. Biliyorum. Tamam kabul edin. Bu da takipçimse helal olsun. Ben arkadaş kattı. İnan. İnan. İnanmazsa bak. Ne kafa sallıyorsun? Şimdi sen Dur lan sen. Silah alacağım. Kalk işte. Ha Grow a Garden. Yok. Videodayım. Oynamayacağım. Yok videodayım. Videoda Jandel'le adamları trollüyorum. SA gençler dedi. Selam ver. <laughs> Abi cümle. Oha. Evet. Salam dedi oğlum bu Azerbaycan mı?
Hadi bıy. İstersen gel ben de trolleyek. Bir dakika. İstersen. Tımbay. Tımbay. Şimdi ben de gedim bir trolleyeyim. Şimdi ben başlangıcı trolleyeceğim. Biraz neler şu trolleyemedi. Heç kim inanmadı aga. Heç kim inanmadı. Bir tane YouTuber olduklarıma inandı. Yani şaşırtır beni. Normalde bozuka dönüşürüm. Yani mən bozuka dönüşsəm hamı inanır. Videoda dönüşəndə isə heç kim inanmır. Yəni belədir. Yeter be, bozuka dönüşəcəm axırda. Abi abi deyəcəklər. Abi Robux deyəcəklər. Bunda niyə demirlər? Mənim də Robux'um var məsələn, Jandel olmuşam. Kardeş inanır mı? <laughs> Yazın. Kardeş. Ya da belə yazsam inanmaz edeceğim. Yani başarısız olur. Ya bilinir yani. Bilinir. Bilinir. O zaman size kodlar verim. Değil mi? Kodlar verin. Ama Celebrate'un yani Semi'nin kodlarını ise sonraki bölüm veririm. Şimdi şu kodumuz. Bir dakika. Ben yazım gösterim. Tamam, bu karakteri silim yazım. Tamam mı? Karakteri sil. Okey. Şimdi ise şuradan bakın. Ben bunu seviyorum şu burada. 589 baka baka yerim. Unuturum. 834 834 2159, yani 2159 değil mi? 2159. Ha bakın 589 834 2159. Bu kodumuz ise paltardı. Hadi başlayalım. Hoppa geldi mi? Tamam geldi. İse diğer kodumuz 589 883 ya da başka cür bir dakika. Bakayım. 834 tamam. 834. Ve indi ise 3328. 3328. Bakın bu kodumuz ise şalvardı. Ve tak. Oldu. Belki bu inanardı. Burada 137 137 008 008 20. Ve bu ise maymun şuratlı. Hemen şunu sil. Ve rengi ise qara olmalıdır. Necə buruk. Necə zor. Qarışama.
Və digər kodumuz isə bu kodumuz şapka kodudur. Hansı tam? 177 177 966 966 və 997 41. Və bu da Jandel'in şapkası. Son 2-3 kod kaldı. Ha, 3 kod kaldı. 128 128 600 597 597 və 128. Sonra da 497. Değil mi? Yok, 8 8 sonunda. Ve bu kodumuz ise kral tacıdır. Eğer Jandel'in karakterini bilirse belədir. Baş Jandel arkadaş katılsın video içinde. 573. Bu kodu ise arkadaş kılıçtı. 573 104 104 9064. Ve bu da kılıç koddu. Elmasın kılıç. Ve son bir kod kaldı. Bu kod ise artık kuyruğudur. 561 807. 561 807. Belki bilmem editleyebilirsem ekranda koyarım. 7000 7056 galiba. Değil mi? Aha da bu. Artık kuyruğumuz da var. Ve burada da avatarımız bitti. Yani tek kim trolleyemedim. Ona göre de avatarın kodlarını göstereyim. Ama başta koyacağım için neler? Birilerini trollemeye çalıştım Jandel ama trolleyemedim. Yani qabağına neyse açılım danışamadım. Şuradan çizsem. Lan bu avatar yapır ve hiç kim görmesini istemiyorum. Ya da başka bir şey. Sen ne yapıyorsun? Neyse videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani başarısız oldu, fail oldu. Ama Stella Brainrot, yani Stella Brainrot'un yapımcısı Semi'nin karakterini kodlarını istiyorsa bu videoya 3 like'ı yapıştırın adamım. Yapıştırmazsanız vermeyeceğim. Bütün Jandel fanları like atmır değil mi? Neyse hadi bye bye. Lan neyse o zaman bir daha mistik bir kapanış edeyim. Sen like atmazsan Jandel evini bombalar. Hem de nüke bombayla. Hadi bay bay.